Değerli izleyiciler, elleri kınalı, başı yağlıklı bir ebeyle karşılaştık. Şimdi bu ebe şimdi
Aman televizyonu çıkaracaksın.
Dört abi sana.
kendini bize anlatacak. Bir de Kızılova Yaylasında kimler otururdu, kimler dururdu, kimler hangi kuyunun başında dururdu, bunu anlatacak.
Hı.
Evet, selamun aleyküm ebe.
Aleyküm selam.
Sen şimdi kimin kızısın? Sen bir kendini
Kimin kızıyım? Karabaşlar da Alimonların kızıyım.
Ali Molla'nın kızısın. Kimin hanımısın?
Ya bunu el duyarsa bana güler ya bak.
Bir dakika, kimin hanımısın?
Hasan Ağuz'un oğlu Abdülkurt.
Aa, Hasan Havuzlar'da gelin oldun oraya.
Orada gelindim gayrı.
Ha. Bu Hasan Havuzgil'in yukarıdaki kuyuları iyi biliyorum ben. Sonra ben de Torunoğlu'nun torunuyum. Oraya geldik. Orada kimler otururdu? O yok o kuyuların başında.
O kuyuların başında Hasan Ağuz bir.
Evet.
Orada o Hasanca
Ya bildiğin kadar, kendini zorlamadan. Hasanca. Hasanca ne oluyor Hasan Havuz'un?
Deli Mehmet'in Hasan derlermiş ona.
Kayınçısı.
Şeyin Hasan Ağuz'un kayınçısı.
Ha, Hasan Havuz'un kayınçısı.
Onun bacısı onda.
Orada kaç çadırdınız siz?
Ya ben orayı da pek fazla bilmiyorum.
Mesela 4, 5, 6 var be değişine göre.
Hasan Ağuz bir. Hasanca iki. Orada iki çadır. Onlar iki evmiş. Ondan aşağısında
Aşağıdaki Karabaş Ahmet'in kuyusunun olduğu yerde orada kimler otururdu?
Karabaş Ahmet'in ya. Karabaş Ahmet'i bir. Molur Bey'im iki.
Evet.
Moller ben kime be hala?
Molur Bey'im Muhammed sen de sapıtma gayrı.
Dur gari. Neyse evet.
Ahmet ne bilsin ya.
Neyse dur o sonra diyiver.
Sen onu anladı, evet.
Dur dur karıştıracak dur.
Şimdi Karabaş Ahmet'i bir.
Evet.
Orada Molur Bey'im iki.
Evet.
Orada kim var arkasında? Beyaz üç.
Beyaz 3.
He.
Beyaz üç. Sonra az sonra Kadın Kadir derler. O adam yanaştı.
He.
O da bu oturdu.
He. Beyazların yanına.
Ha.
Oradan sonra o taş, Kızılova'nın ucundaki kuyularda kim otururdu?
İşte onda dur onu bir dur.
Bir dakika.
Orada Muhit'in kaç tane dedim ben?
Sen o aşağı şeyi geçtik.
Bir.
Şimdi nereye indik biliyor musun?
Ha.
O Kızılova'nın ucunda taşların ağladığımız yerde kuyular var ya. He ya, Hüsem, orada kim oturdu?
Dipte o da Hüsemler.
Hüsemler kim oluyor teyze? Ben ilk defa duyuyorum.
Çakallardan onlar. Şuradan çakal yörüklerinden.
Çakal yörüklerinden. Nerede onların ikametgahı?
Kızılların üst yanında çakalların.
Ha, Kızıllı'da. O İmirzegil filan.
Esecik, İmirza, Esecik.
Ha, Esecik bizim evlerinde vardım onların.
Esecik, İmirza.
Ha.
Mezar Ahmet'in oğlu, Esecik'in oğlu.
Ben buraya. Yani onlar orada oturdu.
Fetikler.
Ha Fetikler.
Ha, Fetikler.
He.
Fetikler.
Ondan sonra ileride Ali Molla'nın yurdu diyoruz biz. Ali Molla'nın.
Ali Molla'nın yurdunda Ali Molla bir.
Evet.
Orada Ali Molla'nın orada kayınçosu koca bıyık derlerdi.
Evet, yeniden başlayacağım. O belli bir süre var. Ha.
He, koca bıyık.
O da Ali.
Ha, bak yine başladı.
Evet.
O ayrı bir kaydediyor, onu yeniden ayrı bir kaydediyor.
Oradan iki. Orada Ramazan emmi. Onların amcasının oğlu.
Koca bıyık Ramazan.
Hayır. Onlar başka. Ramazan emmi ayrı, bizim babamın amcasının oğlu.
O da mı Hasan Havuzgil'den Ramazan emmi?
Hasan Ağuz'a değil, babama yanaşıyorlar. Hasan Ağuz ötede.
Ha, Alimollagil'e, tamam.
He.
Bu Pepeler nerede otururdu?
Ali Molla'ya yanaşıyor. Pepeler Çirpen'de Esecik, Esecik, Fetikler. Orada.
Baldırlı.
Baldırlı. Ha, Baldırlı ebe ha.
E ben Baldırlı'nın torunuyum ya.
Ha, Baldırlı'nın torunusun sen.
He.
Tabii canım.
Şimdi Pepe bir, Esecik iki.
Oradan Fetikler 3. Oradan kim geliyor oradan? Yanımda nerede biliyor bildiğim.
Ben de fazla bilmiyorum ki kimi.
Her neyse.
Dur o gari. Onları devirdi.
Bildiğin kadar.
Aklıma gelmiyor orada oturanlar.
Bu Orta Belen'de kim otururdu teyze?
Orta Belen'de Koca İsmailgil.
Koca İsmail.
Şeyden Celiller Mahallesi'nden Koca İsmail.
Ha. Ha, evet.
Latır.
Latır mı?
Ha.
Hayır, Latır vardı.
Onlar kim oluyor Mehmet abi?
Kaya burnunda.
Onlarla Kayaburnu onlar.
Ha, Kayaburnu yörüklerinden.
Kaya burnu. He he.
Kayaburnu.
Onları biz bilmiyoruz.
Oradan kim? Yarveli.
O da Kaya burnunda.
O da Kayaburnu'ndan.
Ha, evet.
Edip Hasan'a.
Evet.
Şimdi nerede ne var başka kim?
Ha.
Fırsat olunca söylemem.
Daha var biraz da aklıma gelmeyecek gari. Onların ipi var.
Şimdi dedin.
Latıroğlu dedim mi? Latıroğlu bir. Latıroğlu.
Onlar da hep Kayaburnu'nda değil mi?
Kayaburnu, Latıroğlu bir, Yarveli iki. Orada Koca İsmail 3. Orada Kuzalı 4.
Ha, bu Edip Hasan dedin, evet.
Edip Hasan dedim mi? Onu dedim. Orada Koca Uşak.
Koca kuşak. Koca kuşak kim oluyor teyze?
O da bizden.
Kaya burnunda.
Şeyden ona.
O da eski yörük.
Eski yok onlardan o da.
Kökeni eski yörük aslında onun.
Şimdi orada otururken tabii bizimkiler bodasa gidermiş.
Evet.
Davarla, deveyle suya dedemgil.
İyi biliyorsun canım ben.
Siz de mi bodasa giderdiniz koyunla suya?
Biz de giderdik. Koyuna kar bitti mi sığır sürer giderdik.
Sığır sürer giderdiniz.
O düveyi evden sulardık. Koyun tuz verilirdi gün aşırı. Giderdi odasında sulanır.
Baharın hangi aylarda çıkardınız? Haziran'a, Mayıs 15'te çıkardınız.
Mayıs'ın 15'inde.
Güzlüğe nereye inerdiniz?
Yüzleye, Sorkun'a, Saralana
Sorkuna. Koyunlar Güzdağı'nda kalır mıydı?
kalırdı.
Vay be.
Koyunlar bir ay kalırdı bizde.
Ha, Güzdağı'nda koyunlar kalırdı.
Adam da her şeyi
Bir ay kalırdı.
Çoban yani orada eşeğiyle, azığıyla tabii kalırdı.
Azığı gelirlerdi, azık götürürlerdi. Ya beriden eltirlerdi çobanlar.
Nasıl eski hayatı özlüyor mu yani? Tabii ki bak şu anda de sen 150-200 yıl geriye gittik. Biz o dağa geleli 200 yıl olmuş. Torunoğlu Abdurrahman dedim. 1850'de gelmiş bu Kızılorba. Ama eski yörük ilerisi dolu olduğu için biz tam kardeliklerin başına oturmuşuz. O Kızılorba yani sınıra.
Da şeyde, daştalanın yukarısında.
Taşlar yok, taşlar değil, Kocayurt. Şeyde Sarıdeniz'de.
İmini mimini deriz, Hüseyin kar deriz. O.
Orada değil, orada sonra oturmuşlar. İlk de geldikleri yer Göğağaç tarafı.
Ha, orayı bilemem.
Yani amcaoğlu bir de ilk yurt.
He. Kızıl Orbuk derler esas oraya.
Ya sizin bizim Kızılorba ha amcaoğlu ha.
Kızılormuk denir Kızılormuk.
Ha.
Kızıl Orbuk derler. Evet.
O dağlara çıktığınız zaman şöyle anlatıyorlar. Tabii biz bilmiyoruz da torunların yaylaya geldiği belli olurdu. Kıpkırmızı her taraf deve olurdu diyorlar. Öyle bir şeyler var mıydı?
Düve vardı, tülü düve.
Torunlar da bol muydu deve?
Boludu. Onu iyi biliyorsun.
Vay be.
Orada davar sürüsü. Davar sürüsü orta bilen deriz. Kızılova'nın olanın bu yanına orta bilen varıydı. Oradan bir dönerdi.
Koyunu o zaman imeci usulü mü kırkardınız?
Gene zaydı.
Ne dedin onu?
Davarı koyunu kırkarken komşulara haber edip bir davar kesip helva karıp o şekilde mi kırkardınız?
Koyun kırkarken diye.
Edilirdi, kuzu kesilirdi.
Bir kuzu keserler.
Koca bulama çıkarılırdı. Bütün et yapılırdı.
He.
Orada kuzu kırkılır kana. Davar, bizde davar yok.
Ha, koyun var genellikle.
Koyun. Koyun da kuzu kırkılır şeyde.
Tabii. Baharın Antalya'da.
Sorkun tarafında kuzu yaylada kırkılır.
Sen şimdi nerede duruyorsun? Antalya'da duruyorsun.
<laughs>
Kaç çocuğun var senin?
Sen beni gazeteye vereceksin diye bacım.
Yok yok. Yok değil değil. Ya sen Antalya'da.
Benim kaç çocuğum var? 7 tane çocuğum var.
İyi maşallah. Allah ömür versin.
Maşallah, evet.
4'ü olan 3'ü kız.
4 oğlan 3 kız. Oğlanlar kim, kızlar kim? Say da yani bu ebedi kalacak.
Evet, kızın biri.
Üçümüz de buradayız kızlar.
Kızın biri bu.
Evet.
Bu kızının yanında duruyor Antalya'da.
Evet.
Üçümüz.
Öbür kızı benim eşim oluyor.
Evet. Evet.
Ayşe.
Evet.
Bize yakını zaten. Arada 200 metreye var ya yok.
Şimdi ablam şimdi biraz da sana söz verelim.
Üçüncü kızı da burada.
Sen şimdi yok yok.
Var ya ben
Yok bir şey yok. Şimdi sen teyzeme sen mi bakıyorsun? Ya Allah razı olsun senden. Çünkü neden?
Evet.
Ama bu lafı bizim köye gitmesin de.
Şimdi şöyle bir şey, bir dakika. Şimdi cennet anaların ayağının altında.
10 senedir yanımda.
Benim babam
Anlayabiliyor musun?
Evet.
hocaydı.
Yani ne kadar bak, tabii hoca baban.
Biliyorsun canım onu da.
Evet.
Onun için yani ne kadar sana biz hürmet eder, ne kadar bir anaya bir evlat hürmet yapabilirse o kadar iyi.
İyi. Aynen öyle.
Tabii canım. Benim bunun kocası ölük.
10 sene oldu, 10 senedir yanımdayım.
Ha.
O iki, biri işte Muhammed'de, biri onun da başka bir öğretmen burada aşağıda. Şimdi bunların yanında duramıyorum ben. Sadece bunun yanında duruyorum.
İyi değilse. Nerede canın isterse sen orada dur.
Oğlanların yanında da duramıyorum.
Sen var ya, sen nerede rahat ediyorsan orada dur.
Değil mi?
Şimdi buraya gelmem.
Benim yanımda rahat ediyor. Orada duruyor.
Ha.
Ha, buraya gelmem. En küçük oğlan var bir. En küçük oğlan büyük şey telefon etmiş. Anamı getirsin getir, getirmesin yanıma bir daha gelme dedi.
Şimdi sen bayağı bir şeyden geçmişsin.
Sadık abi. Şeyde, Aksu'da.
Zamanın şimdiki gençliğe ne gibi bir tavsiyede bulunursun?
Bir var. Getiriyor.
Ne demeyi istedin anlayamadım.
Ben de dedim. Ben götüreyim hala diyorum.
Yani şimdiki gençlerimiz var ya,
Götüren hala diyorum ya.
Hı.
gençlere tabii her şeyi yapmışsın. Koyun sağdın, yayık yaydın, ekmek pişirdin, deve çektin, ne bileyim kuyudan su çektin.
Neyse ne canım, her şey oldu.
Her şey. Şimdiki gençlere nasıl bir tavsiyede bulunursun? Yani ne yapsınlar?
Şimdiki oranın yarısının yarısı değil.
Değil mi?
Niye bu devir?
Ne gibi bir Keşke eskilerin yaptığını yapsalar değil mi?
Yani gençler ne yapsın? Gençler yaşlıları ziyaret etsin mi? Gençler birbirine ziyaret etsin mi?
Yetmesi gerekiyor.
Ha onu soruyorum ben teyzeciğim sana.
Müslümanlıkta gençler yaşlılara hürmet etmesi gerekiyor.
Evet. Tabii değerli gençler bak burada iyi bir izle sevabını alacaksa.
Hürmet etme. Ama sevabını alacaksa, almayacaksa istediğini yapar. İyi der, kötü der.
Çünkü gençler de yaşlanacak.
Değil mi? Değil mi? Çok doğru söyledi. Evet.
Çok doğru konuşuyorsun teyzeciğim. Verdiğin bilgilerden dolayı sana teşekkür ederim.
Ama bak kardeşim, şimdi sen yani Kızataya ilanat edersen, okuyan olursa ben kesmen alırım.
Hakkımı helal etmem diyor ya.
Yok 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 yok, sen değil, gazete değil.
Yok, bizim oranın insanı bir
Gazete değil.
Şimdi yörük
hoş.
Seni kim bilsin ya?
kültürü olarak bir şeyler yayınlıyorlar ya.
Sen dur sen. Ha.
Yani bilen bilmeyen. Benim dayımın oğlu var. Yörüğün geldiğini geçmişini hep kitap yazdırdı.
Ha onu şey yapıyor ama.
Hala ben
Herkese kitap
Değerli izleyiciler, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Torun dedenin yeri.
Ulan.
hala ben.